Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim herkese iyilik, sağlık versin. Ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Herkese hayırlı akşamlar. Ben şöyle arkadaşlar ne yapıyorum? Bir sürü bir iç hazırladım. Bu sefer pişirerek yaptım arkadaşlar. Çünkü dolaba koyacağım. Şöyle tezgahım dağınık ama şurada bir leğen yaprağım var, biberim var ve lahanam. Biberler şey yapraklarım arkadaşlar şeye koyacağım, buzdolabına koyacağım. Lahana ile biberimi pişireceğim yarın için. Yaprağım da misafirim geldiğinde hazır olsun diye hazırlayıp koyacağım. Birkaç haşhaşlı falan yapacağım. Kurabiye yapıp atacağım. Hafta içi misafirim var. Hem onlara olsun hem de elimin altında hazır olsun. Bir çayımın yanına gelecek olana hemen hazırlayacağım arkadaşlar. Şu lahanalarımı alayım. Çok haşlanmasın. Çok haşlandı mı da sarılmıyor. Bak çok haşlanmış.
Alayım mı? Hı.
Dur dur.
İyi olur şey, yumuşasın.
Çok haşlandı mı da sarılmıyor ya.
Yok, ince, incesi olsa sarılır da.
Ay düşüyorsun. Heh, dur. Sen alamazsın. Hı hı. Biber de kurutulmuş biberlerimden de dolduracağım arkadaşlar. Biberle lahanayı yarın için yiyeceğiz. Yaprakları da dolaba koyacağım. Yapraklar şu şey lahanalar çok güzel aslında. Ama sert mi?
Öyle.
Sert oluyor yine de. Ne kadar ince olsa da sert oluyor değil mi? Şöyle yapayım.
İlla ki sarmalı mı kalın da mı alıyor?
Evet. Şunlar salataya olsun. Şunlar. Heh.
Yarın bir pırasa çıkarayım, patateslerle de yiyelim.
Hı hı. Patates fırına atalım ya da haşlayalım.
Hı hı.
Patates yumurta haşlayalım. Yufka sulayalım.
Öyle dedim yarın. Pırasayı gördük de zamanı geçmeden yiyelim. Fıtır fıtır, fıtır fıtır pek güzel.
Tabii canım. Yarın şey yapıvereyim. Sökeyim de pembeye de göndereyim.
Hı hı.
Yiyeyim de bu taraflara uğrarlarsa.
Hı. Pazar gelirlerse götürsün.
Ha. Bayağı iç hazırladım arkadaşlar. Güzelce çok cana saracağım. Koyacağım.
Masada sarmayalım.
Yerde mi saralım?
Yeri saralım, kolumuz kalıyor.
Hı hı, o zaman zini de değil de şu tahta yedelim de bolcana saralım. Değilse zor oluyor.
Tamam.
Şöyle de biberlerim.
Masada, masada masa yüksek ya kolumuz artık kalıyor.
Biber, sarmamın içine maydanoz edeceğim arkadaşlar. Çektim. Güzel oluyor lezzet.
Nane değil.
Ettim naneyi. Tadına yine bakarız. Eksik olanı ederiz de.
Hı hı.
Yemeğin yemesi yaprağı fazla yemiyor.
Şu biberlerimi de atayım içine. Haşlansınlar.
İpten çıkarayım.
İpten bilerek çıkarmadım. Kırılmasın diye. Yumuşayınca çeki çeki vereceğim sarar ki.
Hı hı. Kırmızılarını. Ben de yiyeyim.
Şuraya tutsana. Şöyle şuraya tut. Sen ben tutayım. Elin kameraya denk gelmesin. Ha, oraya tut. Şunların iyilerini alayım da.
Hı hı.
Dondurucu da başka yok mu? Biber.
Onu bakmadım, aslı şeyden aldım.
He. Bu da yeşil olanlar da iyi.
O, onu da başka zaman ederiz ya. Ha, yiyecek kadar burada ne çıkarsa tamam.
He.
Başka zaman misafir geldiğinde dersin. Bir güzel patlıcan kurusu var, kabak kurusu var.
Hmm, onları bir kavururuz.
Hmm, daha şuralar güzel bak.
Alacağım da çok olmasın diye ettim. Biberi çok yemeyiz ya.
Ha, ha. Yok yumuşasın da dolaba koyuver poşetile.
Koymayayım, öyle bozulur.
Bozulmuyor o.
Hı. Kuru oldu mu iyi olur.
Hmm. Yeter o zaman.
Hı.
Yeter, asıvereyim ben onu.
Dur.
Bozulursa.
Tabii tabii. Ahmet seslenme, videom var anneciğim. Ahmet.
Tamam, meyve koyacağız. Acele etme.
<laughs> Yiyorlar gene de meyve diyorlar.
Hı, saati geldi illaki.
Şöyle arkadaşlar, bunlar haşlansın, sararken görüşürüz. Heh, evet arkadaşlar, şöyle içime hazırladım.
Bir de şey.
Şöyle bolcana. Şimdi sarmaya başladık.
La ilahe illallah.
Ben şey, Ahmet'im sesini biraz kısar.
Allah'ım kolay gelsin ya.
Ah, peçete de getireyim şuraya. Oy oy.
Ne getireceğim?
Peçete getirdim de.
Hı hı. Tahtayı sil siliyorum da güzel sarı.
İlk önce yaprağı saralım.
Hmm.
Lahana kolay ya.
O kolay.
Yaprağı bayağı bir saralım. Akşam mesaisi arkadaşlar bu da vallahi.
Ya boş oturası ya sağ olun.
Aynen. Dedik bari öyle boş oturmayalım dedik. Bize boş yok. Oturmak yok yani.
Kendimize işi buluruz iyi.
Aynen, hazır olur ama bir gelen oldu mu hemen pişiriver çayın yanına.
Tabii. Bir şey yok derse şöyle koysun, yanına da bir şey düşürürsün. Ha, şöyle koyalım da silelim.
Yapayım belki bu, bu hafta Sevgi Gilfile gelir pazar günü.
Oluyor. Belli olmaz.
Hazır olsun.
Hı hı. İlla ki alışkanlık kolum ya. Duramam. Onu su verecek.
Olsun canım, kolda ne varmış. Şükür. Namazımızı kılıyoruz, ibadetimizi yapıyoruz ya. İşimizin e, iş yaparken kol sıvıyoruz illaki yani.
İlla ki ilk tabii ora bura bulaşıyor. Çıplak gezecek halim yok ya.
Yani.
Bu yaprak güzelmiş. Kimin bu?
Bunu satın da mı aldım? Ne oldu?
Satında aldıydık ama hangisi ki?
Bu satın aldığımız mı? Öteki Kral'dan getirdiğimiz kalınıydı.
Ha.
Kartı diye onu bitirdik. Bu satın aldığım iyiydi. Karışık diyelim şey iyiymiş.
Ya da şey mi? Şuranın mı?
Yok.
Bence buranın.
Buranın karışık bu. İnce damarlı bu akıcın yaprağı bayağı buldum değil mi?
Bu buranın.
Yaprak güzel.
Şöyle arkadaşlar ben de yaptım.
Güzel olmuş.
Ha, işlerini koyacaksın şimdi, sarı sarı vereceksin.
Öyle kıvrak oluyor.
Salçası az mı olmuş ya?
Hı?
Salçası az mı?
Biraz salçadan ben, ben de az diyeceğim.
Sanki beyaz ve aslında biber salçası da ettim ama içi çok olunca.
Biber olmaz. Domates. Ben, ben kendim bildim bak ben az diyeceğim.
Yo zaten azıma gitti de.
Bir kaşık kat. Kat. Ha.
Karıştıralım onu.
Hmm. İstersen elinle yiyorum, istersen kaşığınla.
Elimi nasıl şey yapayım? Sıcaktır.
Şöyle.
Şey edeyim bir de dur bak. Ona var ya biraz da. Of.
Nane az mı? Maydanoz fazla.
Yok nanesi iyi onun da.
Kimyon az.
Kimyon değil dur. Of. Şu harçtan edeyim benim baharat. Bu tuzlu değil ya. Sarma şöyle arkadaşlar. Sarma
Güzel koktu o. İyi olur.
baksana.
Aklın gitti.
Ha.
Ha.
Hı. Bu özel sarma baharatı arkadaşlar. Ben de yemek de olsun, sarma da olsun.
Yok sarayın ya. Bak güzel yaptı.
Güzel. İlla ki kırmızı olacak arkadaşlar. Değilse.
Kendini bulasa ben
Hmm.
tadı güzel de renklensin diye. Bu yaprak bu havanın
Hmm, aynen. Dur.
yardımcı olalım. Salça bulsun birbirine diye. Dur. O yanı sen et.
Dökün.
Bayağı da kırmızılaştı.
Heh, iyi oldu şimdi.
Şurası şura kaldı.
Şura mı?
Hı hı. Ha. Bak birbirine girdi.
Şurada salça bayağı çokmuş altında.
Soğuk hem şöyle edelim de.
Heh. Ahmet! Ahmet! Sesini biraz kıssan annem.
Sesi çok ses geliyor oğlum. Hı.
Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne işler görüyorsunuz?
Bir güzel olmuş.
Ha, güzel mi tadı?
Fıstık gibi.
Pişirdim diye. Pişirince iyi olmuş.
Salça diye katsın deminkinden farklandı.
Ha.
Fark, şeyi farkı var ya. Kimyonun baharatı.
Hmm, baharat tadı çok güzel olmuş.
Hı hı.
Ahmet'im televizyonun sesini kıs anneciğim. Bu yaprak var ya, şu, şu yapraktan cıvık.
Yani.
Şöyle arkadaşlar bakın. Peçetemi de alayım da elime.
Az mı koyuyorsun? İyi ya.
Çok da olmasın, az da ayarlı olsun. Ne patlasın ne az olsun.
Hmm. Maşallah yaprağın büyüklüğüne bak.
Hmm. Gündüz işi yetiştiremem arkadaşlar. Bana gün yetmiyor yani.
Gündüz öğlen oluyor. Pazarımız var, gelenimiz gidenimiz var.
Kahvaltı yapmadan pazara gidelim sabah.
Hı hı. Ben öğleden süt alacağım.
Şu patladı.
Uzun sarıyorum, büyük değil. Olabilir mi?
Hmm. Çok koyma. Çok koymadın mı?
Yaprak büyük, yaprak büyük ya.
Çok güzel sarması var arkadaşlar. Gelin hem saralım hem yiyelim. Ben de böyle sarar ki yiyorum ya.
Bak.
Uuu, onu keşke sarmasaydım.
Olsun dile, yaprak büyük neler var. Burada bir şey var da bana koyar.
Ama sert oluyor onlar da ondan.
Hı hı.
Sarmasaydın olurmuşmuş.
İyi, yaprak büyük.
Pişirince iyi olmuş değil mi?
Hı hı. Daha böyle yapalım şeyini.
Çiğdemin yapıyoruz, çıkarınca pişmiyor bu.
Şey, diktik yine pişmedi. Yan yatırdık yine pişiyor da istediğimiz gibi olmuyor. Yani içinde sertlik kalıyor. En iyisi böyle.
Şu. Arkadaşlar pişirirken de tuzlu olursa veya içinin tuzunu çok katmış, yaprağınız tuzluysa pişirirken üstüne havuç dilimleri koyun. Tuzu alıyor.
Hmm.
Yani pişirirken havuç dilimlerini koydun mu?
Tuzunu alıyor öyle mi?
Hı hı, aynen.
Limon koyuyorlar ama o maya şeydir anca.
Hani o ekşili olsun diye diyorlar.
Hı hı.
Ben buna sumak ettim arkadaşlar. Limon ben üstünde fazla sevmiyorum. Sü böyle sülük gibi sünüp kalıyor. Pişince değişik bir görüntü oluyor. Onu fazla sevmiyorum. Bunu seviyorum. Çünkü bu yaprak çok inceymiş. Mecbur bunu pişirmek zorunda kaldım iç harcını. Hemen çıkınca kendi buzuyla bitsin yani donuyla. Dur. Saracak mı oğlum?
Böyle sapıyla kalırsa yaprak taptaze gibi güzel oluyor.
Ahmet ne oluyor?
Kudurma.
Olmuyor.
Nedir? Yavrum evcik oyna oğlum.
Video çekiyorum annem gel. Sarma saralım mı?
Gel ver yaprak gel.
Gel.
Gel. Sıkıldınsa gel.
Gel.
Her gün oyun oynamaz, herden o şey olmaz.
Evet arkadaşlar biz bayağı biraz sardık. Komşumuz ekmek getirmiş. Onu onu alayım diye çıktım. Mayalı yapmışlar. Çok güzel saracı yiyeceğiz diye de saramıyoruz.
Yapma, dolabın ağzını açma.
Ya.
Bekle.
Bak. Salatalık mı istiyorsun? Şu alttan in, gir, al oradan hadi. Oradan alınmaz anneciğim.
Tamam. Şuradan geçeyim.
Ne alacağımış?
Salatalık.
Yıka amma atacak suyla. Yıkamadan.
Ben onları yıkayıp koydum zaten dolaba.
Ha, ama soğuk yeme desin diye.
Isınsın biraz. Hı, ısınsın. Bak boğazını üşüttüm bugün işte.
Şurada limon
Boğazın şişer, yeniden hasta olma bak.
Limon ye de kes hadi.
kesek.
Ha var mı? Gel o zaman bu tarafa. Gel anne. Gel yanıma. Ekşi yeme, ağzım sulandı. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayalım. Bol bol desteklerinizi.
Saralım saralım dursun. Beş, dak beş dakikada.
Ne?
Beş dakikada bitiyor mu?
Ha? Yo yo. Onun için değil. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Like at, like'ları bol bol like atın. Yorumlarınızı bekliyorum kanalıma.
Biraz saralım.
Desteklerinizi. Ha, saralım. Güzel olmuş ya. İçi pişirin, bir daha pişirerek yapacağım. Pişirince sevdim.
Verdim ben sana ya, hafif bir su döksen de kavursan değil.
Değilse çıtır çıtır oluyor öbür şekilde.
İçini çekmiyor. Ne, o, ne olursa olsun nasıl yaparsan yap olmuyor.
Hmm. Yok dolaba koyacağın içini kesin pişirmen lazım. Hadi neyse hemen pişireceğin önemli değil de.
Hmm. Sertleşiyor.
Hmm.
Pişirmeden.
Aynen yaprağı arkadaşlar düdüklüye koyuyorlar. Nasıl düdüklü de dağılmaz mı ki?
Dağılmaz hafif kısık ayarda.
Hmm. Lahana yarın düdüklüye koysam bari.
Yok ya, boş ver deneme yap.
Bir patlarsa.
Vallahi kapak patladı.
Ana mısır patlatırk arkadaşlar ilk defa denk geldik. Te, e, granit tavada cam kapağını kapatma dedik. Teflon tencere kapağını kapattıydık.
Aklım çıktı şöyle.
Böyle hava alamamış mısır patlatırken tencere
Çocuğun birine bir şey oldu Allah'ım dedim bunlara bak.
inanın bir patladı. Aklımız çıktı.
Eyvah dedim, başımıza o zaman geldi. Çocuklarımın üstüne bir şey gittiler, yaktırlar deyip korktum.
<laughs>
Tencere ama nasıl da tüfe atarıyor, patadan düştü.
Mısırlar havada uçar.
Ha.
Artık biz uçan mısır yapmış olduk.
Hala, halam korkmadı bile.
O şoka girdi.
Halam koşuyor.
Ben tüpü kapat derin o bakar.
Deli deli koşar.
Şş, ama güzel konuş.
<laughs> Yapma oğlum.
Halam duyar, üzülür.
Halanı, halanı seven oyun.
Hı.
Bir tek halan mı?
Halan yarın pazara geleceğimiş.
Gelsin.
O bana hediye alacaktı.
Gelsin de pırasayla.
Ha, halan hadi. Benim nerede kaldı hediyemde?
Pırasayla, pırasayla söksün gitsin yani.
Hı.
Buranın normali erken gittim ya.
Hı. Her şey hem taze oluyor.
Hı, erken davranacağım.
Bir gün.
Vallahi dokuzda gidenler görüyorsun, yemyeşil alıp gidiyor. Biz on ikide vardık bir şey kalmıyor ona göre.
Zaten bayağı her şey de var da portakal, mandalina alalım.
Olsun alalım gelip gidin onu götürürüz.
Hı. Aynen salıya da gitmiyordu.
Boş ver sarısın. Bir ora bir ora.
İki yere gidin bir şey olmaz.
Ahmet şunu vereyim de sen gibi ye bile.
Hayır ya.
Neden? İşte bak bak çok güzel.
İstemem.
Hı, ye çok güzel, tadı çok güzel olmuş. Ye oğlum, yemek mi?
Severim de aslında.
Sever mi? Ha?
Ama böyle sevmem.
Elin çocukları sarma değil bayılıyor yesen ama.
Hı.
Bir sarı veren olsa. Ahmet bizim günümüzde böyle yaprak vardı oğlum çocuk adam. Ee, on yedi on sekiz yaşına girdik yaprağı öyle gördük.
Eskiden bu yapraklar ne yaparlardı ki? Hani sarma sarmak yoğurduysa, değil mi?
Kendi kendine kartarıydı.
Bo- boşa gidermiştir.
Aynen. Bizim
Şimdi sarma sarmak lüks oldu. Yaprak kıymatlandı.
bizim köye bir hocanın karı geldi. Oradan Yaprağı adın ya öyle mi?
Şey belcizi mi? Hmm, ne?
E, ad, hı hı.
Bak bir.
E, şey yaprağı var ya bilmiyoruz ya. Kadın asmanın üstüne çıktı yaprağı toplayıp gider. As, üzümler sallanıyor. Allah Allah asmanın yaprağını niye toplan dedik. Dedim ben. Sen toplayıp gidin onu üzüm daha iyi olur dedi. Ondan sonra dedi. Biz toplayıp sararız dedik. Bize de öğret dedik. Gayrı kadın elinde sararken öğretti.
Hmm. Şey aslında kara pancar var ya.
Hmm.
Şu Karadenizlilerde kara lahana mı diyorlar? Kara pancar mı? Onun yaprağı da onun şeyi de çok güzel oluyor yaprak.
Kara, karalahana. Sarmasını ben. Ben onu bir ot diye aldım. Bir, meğer o karalahaneymiş.
Sarılıyormuş ya o da.
Sardım. Bu ne bu ne bir yediler. Ana bir daha sar dediler burada.
Hmm, çok güzel olurmuş o da.
Hmm, çok güzel oluyor Züleyha ilabada gibi.
İlibadayı sevmem de onu denemek lazım aslında.
Güzel, güzel tadı var. Ben sardım.
Hmm.
Yaprağı alışıverdik gayrı, ondan sonra kavurduk. Başladık sarmaya.
Şimdi yaprak lüks oldu canım. Millet vermiyor bile.
Tabii tabii. Sene, sene seksen üçlerde, seksen ikilerde öğrendim ya yaprak sarmayı.
Yine bayağı da olmuş değil mi?
Hmm. Ben alırdım ya. Yeriyle böyle kuramadım mıydı? Köylüler getirirdi, kara ki alırdım yaprağı.
Şey köylüler de bir satıyor. Kilosu bu sene yüz elli idi.
Hı?
Kilosu yüz elli idi ya bu sene.
yüz elli idi ya, alınıyor mu?
Ahmet ne yapıyorsun? Çekirdeği falan boğazına kaçar.
Ben aldığımda lan on liraydı bidonuyla.
Ya oğlum da boğazını yiyorsun.
Limonu ye.
Oralara dokunma fayansı.
C vitamini.
Elinden leke oluyor.
Abi.
Oluşum.
Ne?
Dur video çekiyorum. Ne oldu? Sesini kıs bak.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Git hadi orada. Koş. Ya, lan koş oraya git. Ya Hamza ya.
Tamam anneciğim. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni yeni videolarımın devamı için kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayalım. Hoşça kalın.